Arkadaşlar gene kapı bulduk ama bu seferki kapı birazcık değişik. Nasıl mı değişik? Böyle değişik. Tuzaklı muzaklı değil mi Mine? <laughs>
Biraz tehlikeli bir kapı. Acaba içerisi de korkunçlu mu böyle?
Bayağı tehlikeli ve dönenmeçli, alengirli malengirli bir kapı var arkadaşlar. Nereye gidiyor belli değil. Upuzun saçma sapan bir kapı bu.
Aynen böyle değişik değişik gidiyor sağ sol.
Arkadaşlar bunu gene Mine buldu. Mine anlat bakayım nasıl buldun kardeşim?
Evet, parka geldim. Trambolinde zıplıyordum. Zıplarken bir baktım orada bir kapı var. Aman tanrım dedim. Bu ne ya yine? Sonra zaten seni çağırdım.
Evet arkadaşlar sonra beni de çağırdı. Geldik gene kapıya. Hadi girelim o zaman hiç beklemeden.
Hadi girelim.
Nasıl gireceğiz? Ama burada dikenler var.
Bu sefer önden sen gir.
Aa, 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 gidiyorum arkadaşlar. Aa, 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 aa.
Aa!
Yana yana girdim vallahi.
Dikkat dikkat.
<laughs> O, sen nasıl geleceksin?
Iı. Hu.
Aradan geçiyor ya. Ya kandırıkçı. O, yanıyorum ben.
Hihi.
<laughs> Hayır arkadaşlar.
Geçtim.
O.
Aa, ben de yanıyorum.
Öh, öh, öh. Tamam söndük.
Ay.
Söndük. Ya ne yapıyorsun ya?
Ya pardon Green ya, ne bileyim. Her yer dikenli.
Yanmayalım kardeşim. Yanmayalım yanmayalım. Hadi arkadaşlar şu kapıya girelim. Mine önden.
Tamam gidiyorum.
Sen gene önden gidiyorsun.
Woo!
<laughs> O gitti. Ben de gidiyorum. Arkadaşlar ben de gidiyorum. Oo! Oo!
Vay.
Allah'ım. O, aman Mine.
Burası ne böyle?
Mine ka kapının içine geldik kardeşim.
Şuraya bak.
Kocaman kapı var. Kapı kocaman oldu. Biz küçücük olduk. Bu ne biçim yer?
Evet, biz mi küçüğüz, kapı mı büyük?
Ee, ikisi de <laughs> ikisi de galiba arkadaşlar. Bakalım bu sefer bizi ne biçim bir macera bekliyor. Nereye gidiyoruz şimdi?
Aa, çok heyecanlı.
Aa burada ipler var.
Ee, bilmem şuraya olabilir mi?
İpten tırmanacağız ipten.
Hı.
Hadi tırman tırman ipten tırman. Arkadaşlar galiba bizi bir parkur gibi bir şey bekliyor. Mine sen de tırmansana kardeşim. Hadi.
Tırmanıyorum.
Tırman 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 gel. Gel çık yanıma. Aa tamam tebrik ederim seni.
<laughs>
Şimdi nereden gidiyoruz? Buradan gidiş yok. Buradan gidiş var.
Şurada bir tane merdiven var.
Bu gene ip ip bak ip ağları var burada.
İp.
Ağlardan geçiyor muyuz?
Evet.
Aa, Mine bak ağlara takıldım.
Hı.
<laughs> Mine <laughs> gene kafasını çarptı gördünüz mü?
Aa! Hı.
Şuraya kafasını çarptı. <laughs> Geliyorum. Aa, oy.
Ee, gel.
Vallahi ucundan ha ucundan geçtim.
Aha.
<laughs> Buradan.
Eyvah.
Şöyle geçiyorum yine.
Ay, ı.
Gel, ben hızlı hızlı geçiyorum. Aa, hayır. Hayır gelmiyor. Oh, oh, oh. İyiyim. İyiyim arkadaşlar.
Dikkat et Green.
İyiyim. Dikenler çok kötü ya Mine.
<laughs>
Canımı yaktı.
Evet, dur ben geçeyim. Eğile eğile. Ay, ı, ı.
Eğilerek işe bir şey olmuyor mu? Ya sen ne biçim kızsın ya.
Aa, olmuyor. <laughs>
Olsun ben yine de hızlı geçeceğim arkadaşlar. Ay, ben de geç. Ay, geçiyorum. Geçiyorum.
Ay bu ne?
<laughs> Gene, gene ipten geçiyoruz.
Aa, biz nasıl geçeceğiz buradan?
İpten karşıya geçiyoruz gene arkadaşlar. Hadi yürü.
Ee, Ay, ay, başım.
<laughs> Yavaş yavaş. Aa, arkadaşlar burada. Mine Mine bak burada ne buldum ben.
Aa!
Dur. Bakabiliyor musun? Bak burada yay buldum. <laughs>
Aa, beni, dur, beni düşüreceksin şu an.
Ama ama sıkamıyorum ki. Okum yok. Ok lazım.
Ok, ok nerede? Ah kafam.
Bilmiyorum. Ok da verir galiba. Yay verdiyse ok da verir galiba arkadaşlar. Ben de şöyle geçeyim de. Mine burada hızlı koşamıyoruz galiba. Oy oy dengede kalmamız için hızlı gide gidemiyoruz. Bak, yavaş gidiyoruz.
Bak zıplayayım mı, zıplayayım mı?
Aa, dur dur ya ipi sallayacaksın ya dur ya.
Oy.
<laughs> Kıracaksın şimdi ipi.
Oy bu ne?
Burası. Ah bakalım geçebilecek mi?
Aa, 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 baby.
Vay be. Tekte geçtin ha. Helal olsun.
Vay, hızlı geçtim.
Arkadaşlar ben nasıl geçeceğim? Aa, oy oy. Bir dakika. <laughs> Ben senden biraz daha yavaş geçtim abi bu sefer.
Aha. Şimdi buradan mı gideceğiz? Evet, buradan gidiyoruz.
Şimdi evet başka yol yok çünkü arkadaşlar. Şuradan kafamızı bir kere şuna çarpıyoruz. Bu sallıyoruz. <laughs> Ah.
Ay, ay, çıkıyorum. Green. Aa, ay, oy.
O.
Aha, geçtim.
Arkadaşlar Mine geçmiş ya. Benim de geçmem lazım. Bekle sen Mine, gelip gelmez miyim ben hemen senin yanına?
Gelmez misin?
<laughs> Nasıl, nasıl çıkıyor?
Gelirsin.
Allah geldim tabii ki. Devam et yürü. Ne yapıyoruz?
E, sen geç bu sefer ya. Hep ben gidiyorum önden.
A'dan gene yukarıdan tırmanacağız da bir dakika benim gözüm hemen şuna çarptı. Arkadaşlar artık artık okum da var.
Aa!
Okum da var. <laughs> Vallahi sıkarım ha.
Helal.
Sıkarım ha.
Hayır.
Sıkar <laughs> sıkarım.
Hayır, bana sıkma.
Sıkarım.
E dur, bana sıkma.
Hadi acıdım hadi. Hadi düşme hadi buradan, hadi düşme hadi. Hadi çık hadi. Hadi çık hadi. Gel. <laughs> Yukarıda bir yerde ama bana yaramazlık yaparsan vallahi atarım ha.
Ay, tamam.
Neredesin?
Ay, geldim. O.
Gel kardeşim gel buyur. Hadi önden hadi. Hadi önden.
Ay ya vurmuyor ya, vurmuyor.
<laughs> Oh, ay arkadaşlar Allah'ın sopası yok tabi.
Oha.
<laughs> İki tane ok attık diye hemen aşağı düştük ya.
Ay ya.
O yine beni beklemiyor mu?
Abo. Green ya, buraya bak. Gel gel.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar burada gene garip bir olayla karşı karşıyayız.
Ee,
Bu ne? Ah bak zıplama desteği veriyor.
ne ne yaptı ne yaptı?
Zıplama desteği verdi.
Kim?
Bak. <laughs> Zıplayabiliyoruz arkadaşlar.
Aa, aa evet. Uyu uyu.
Ama o kadar da zıplama kız, sen de çok buldun.
Oh. Ya.
Bol buldun ha zıplamayı. <laughs> Hemen kullanıyorsun.
E, bol buldum.
Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Gene bir köprü oyunu gibi bir şey var. Ne olacak burada Mine acaba?
Burada bir bit yeniği var yine galiba.
Bit yeniği var. Sen sen gitsene Mineciğim önden ya, ben güvenemedim pek. Gider misin kardeşim lütfen?
Tamam.
Bir seçim yap hadi.
E, şunu seçtim. Aa! Abo!
<laughs>
Abo! O neydi kız?
Arkadaşlar Mine patladı, paramparça oldu. O neydi ya Mine? Bunlar patlatan tuzaklı şeyler mi?
Yani nasıl tek de bunu seçebildim bilmiyorum ya.
<laughs> Bakayım. Tamam bu doğru Mine.
İnanılmaz.
<laughs> Gerçekten inanılmazsın ya. Şimdi sıra ben mi seçiyorum? Allah arkadaşlar ben seçimimi sağ taraftan kullanıyorum. Çünkü sağ tarafta Mine patladı. Ben patlamam diye düşünüyorum. Ve gidiyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Hadi Mineciğim sen de bana destek ol ya biraz.
Hazırız.
Destek ol.
Vurayım mı?
Yo yo hayır hayır hayır, hayır değil.
Vurayım. Tamam tamam.
Ben zıplıyorum.
E, destek tam destek.
Aa, aa.
Abo!
Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Sağ taraf gene sağ taraf çıktı arkadaşlar. Yok böyle bir şey ya.
Evet ya.
Mine sağ taraf gene bombacı. Of.
O zaman seçimimi yaptım.
Yap bakayım seçimimi.
<laughs> Yaptım, buraya geldim.
Evet arkadaşlar sol sol diye ilerliyoruz.
Tamam.
Bu sefer de sağda değildir ha. Değil mi?
Bence de yok. Hayır, bu sefer de sağdadır. Ben buraya gideceğim. Aa, ya yok artık ya, yok artık ya.
<laughs> Ya.
İnsanın bir tane Seçimi bile mi doğru olmaz ya?
Vallahi arkadaşlar üçte üç ilerliyoruz şu an ya. üçte üç yanlış ilerliyoruz.
<laughs> Ya yok artık ya.
<laughs> Ben geçiyorum bir de sağa. Oh.
Sinir oldum ya.
Arkadaşlar sol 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 gitti. Sağ bir tane daha sağ mı yoksa sol mu Mine? Ben sol diyorum ya.
Sağ.
Ben sol diyorum. Vallahi sol. Vallahi sol gel.
Aa, vallahi ben atlasam sağa atlayacaktım ha.
Gel. Gel. <laughs> Sol sol.
Oh.
Sağ sol.
Şimdi
Şimdi yine çapraz mı gitsek yoksa düz mü gitsek? Mine sen seç. Bu sefer sıra sende ya.
bilmem.
Sol sol sağ sol.
E, tam düz. Aa!
Aa düz gittik.
Ah, oh, patlamadım.
Tamam güzel. Tamam. Sol sol. Ben ezberde tutmaya çalışıyorum bu arada Mine ki bir daha patlarsak geride kalmayalım.
Allah'ım.
Sol sol sağ sol sol.
<laughs> Aa evet.
Tamam. Tabii ki evet ya hadi.
Ben unuttum.
Gene sen seç. Gene sen seç. Sen güzel seçiyorsun ya.
Tamam. Çapraz. Aa!
O.
Aa! Oh be.
Vallahi helal olsun. Helal olsun. Helal olsun. Geliyorum.
Ah be. Çok korktum ya.
Sol sol sağ sol sol sağ. Bir dakika ya, sol sol sağ sol sol sağ mı?
Ee, o zaman bu taraf. Bu.
<laughs> Gene bir örüntü mü acaba? Hadi devam edelim.
Hadi. Et, git şuraya git.
Ben mi gideyim? Ya ben mi gideyim ya? Tamam hadi ben gidiyorum.
Git.
Hadi ben gidiyorum. Aa!
Aa!
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Sol sol sağ.
Ya,
Örüntü bozuldu ki. Sol. Yine mi soldu yine? Sol sağ sol sağ.
ee, burası.
Tamam. Ben, ben de nereye atladım?
Evet.
Sola atladım değil mi? Tamam. Sağ.
Bilmem.
Oh tamam arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi iyiydi. Yine gene sen seçiyorsun kardeşim.
Green. Arkadaşlar like atın, şans dileyin.
Ha. Vallahi arkadaşlar <laughs> like attınız mı bilmiyorum ama pek şanslı değildi. Şans dileyemediniz galiba.
Bu, e, bu.
<laughs> Bir tane <laughs>
Ya. Aa.
arkadaşlar <laughs>
Green hangisiydi? Hangisiydi? Şu mu? Ay yok bu değil.
ya yok artık ya.
Hmm.
Mineciğim sol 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 sol
Sol, sol, sağ,
sağ, ondan sonra bir tane iki tane daha sol sol, gene sağ, burası sağ, burası
e, sol, sol, sağ, e, sağ, sonra şurası.
şimdi e, karşısı mı? Sen aynı buraya atladın çünkü. <laughs> Gel gel tamam.
Evet.
Arkadaşlar arkadaşlar örüntüyü hatırlamaya çalışıyorum.
Oh be.
Sol sol sağ sol sol sağ sağ sol.
İyi ki hatırlamışsın.
Tamam. Vallahi ezber ezbere gidiyorum. Fena ezberledim yine. Bu sefer yine çapraz atlayacağım.
Helal.
Aha vallahi iyi. Vallahi iyi.
Ey çok iyi.
Vallahi iyi. Yine bu sefer düz mü düz mü atlayayım? Düz atlıyorum.
Bilmem.
Vallahi vallahi doğru.
Oo!
Vallahi doğru. Vallahi doğru gel.
<laughs> Bu sefer şuraya atlayayım mı çapraza?
Vallahi doğru. Ee, çapraza çapraza atla atla. Arkadaşlar ezber fena karıştı.
Ah.
Oo, doğru mu?
Doğru.
Tamam doğru. Tamam doğru.
Son bir tane sen seç.
Arkadaşlar son bir tane.
Hadi.
Ee, çapraza diyorum ya. Çapraz olsun.
Eyvah.
<laughs> Ya ben
Green meyve suyu oldu.
ya ben karıştırdım ki şimdi ne yapacağım? Sol sol. Tamam sağ.
Sol sol sağ. Sol sol sağ.
İki tane daha sol. Sağ. Bir tane daha sağ.
Sağ sol.
Sonra çapraz.
Kafam karıştı.
Sağ.
Sağ mıydı?
<laughs> Sağ.
Sağ.
Ee, sonra şu taraf çapraz.
Şimdi düz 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 mü?
Ay düz.
Düz.
Evet. Evet.
Düz. Aa tamam tamam tamam.
Düz.
Tamam burası, burasıydı.
Gel.
Ben çapraza mı atladım demin?
Evet. Evet. Şimdi düz atlayacağız.
Tamam o zaman tamam. Oh tamam. Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti mi? Bitti arkadaşlar, vallahi bitti.
Bitti.
Vallahi bitti.
Oley!
Çak bile çak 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 çak.
Oley! Çak çak çak.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Ay aman aman aman.
Hayır. Aman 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 sakın çakma.
Bu ne?
<laughs> Düşerim.
Aa, turuncu yol.
Turuncu yol, yeşil yol.
Yeşil yol.
Allah Allah.
Tamam.
Nereden gideceğiz ki acaba? Allah Allah arkadaşlar Allah.
Acaba mı acaba?
Nereden? Mine sen turuncunun içinde kayboluyorsun.
Aa bak sandık da var.
<laughs> Kayboluyorsun.
<gasps> Şekerler var sandıkta.
Benim de var. Oo, bir sandık dolusu şeker var.
Senin de mi var?
Mine senin şekerlerinden çalayım birazcık.
Sende hangi şeker var? Ben de seninkilerden çaldım.
Baston şeker var. <laughs> Ya niye çalıyorsun ya? Çalmak kötü bir şey.
Oo, green bak.
O sırada Green Mine'nin tüm şekerlerini aldı. <laughs> Ya Mine aç gözlü olma kardeşim. Ben bir stek aldım yeter.
Aldın mı?
Bak bir stek aldım.
Sen bak kaç stek aldım.
Bak.
<laughs>
Ayda arkadaşlar yarısını almış ya. Ya bu benimdi ya. Mine alma kardeşim, bu benim sandım. Götüreceğim sandığımı. Sandığımı götüreceğim.
Ana götürüyor.
Vallahi saklayacağım sandığımı, alma.
Tamam.
Bu benim sandığım. Tamam mı? <laughs> Ya şey sandım.
Ne sandın? Ne sandın?
Vallahi seni birazcık dürüst sandım ama sen biraz alçak çıktın ya Mineciğim.
Oo, öyle denir mi hiç?
Denmez mi?
Hayır denmemeli.
Tamam o zaman özür dilerim ama sen de şekerlerimi geri ver. Şekerimi geri ver. Paramı geri istiyorum.
<laughs> Tamam geçelim, vereceğim sonra.
Tamam hadi geçelim ya.
Arkadaşlar yorum yaparsa veririm. <laughs>
Arkadaşlar yorum yapın ya. Ee, düzenbaz Mine yazın. Hatta yazmayın ya, ayıp olur şimdi düzenbaz. Şeker, şekerci Mine yazın. Şekerci. Şekerlerimi aldı çünkü. Tüm şekerlerimi aldı.
Evet.
Ben de burada parkur yapıyorum.
Ay o kadar hepsi aynı renk ki gözümü aldı.
Senin de kafan turuncu ya, ben senin kafanı göremiyorum. Sen şu an kafan yok. Mine kafan yok. Mine'nin kafası yok arkadaşlar.
Senin de kafan yeşil değil. Of. Ee, sonra buradan.
<laughs> Nasıl mı ya? Hop. Hop.
Bu ne?
Ya <laughs> düştü ya. Ya, ya, ya bu kadar basit parkurdan bile düştü arkadaşlar.
Göremedim. Göremedim. O yüzden.
Parkur prosu Mine.
Hop.
Oh.
Bu ne? Ne yaptım ben sana?
Bana yol açtın ha. Ban bana yol açtın ama lütfen kapatma.
Ha.
Valla. Kapatma kardeşim.
Tamam.
Yapmayalım. Yapmayalım. Böyle kötülükler yapmayalım.
Bir, bir şartla, bir şartla.
Ne?
Şekerlerini vermeyeceğim.
Şekerlerimi, şekerlerimi tamam ve ya düştüm ya. Bir şey yapacaktım, kandıracaktım onu. Bekle geliyorum yine, bekle.
<laughs> Kandıracaktın he?
Ya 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 kandırmaca bir şey yok ya Mineciğim. Şuradan şöyle usul usul arkadaşlar. Ben geçebiliyorum buradan Mine, tamam mı bir kere? Şöyle hiza alıyorsun. Hop tak diye geçiyorsun ya.
Aha.
Ya.
Ha, ah.
<laughs>
Ay sen kapatmadan geçeyim dedim.
Bak.
<laughs>
Vallahi çok çok numaracısın. Çok numaracısın. Zaten sana da bir tane blok koymuşlar. Benim işim gene zora kaldı ama geçtim arkadaşlar. Kendi emeğimle geçtim en azından ha. Senin gibi değilim.
Evet sende blok yok gerçekten.
Ya sen prosun ya, onun için koymuşlar Mineciğim. Anlarsın ya kardeşim. <laughs> Anlarsın ya kardeş ya.
Aa burası ne ya? Öf hiç sevmiyorum tırmanmayı.
Oo, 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 tarzancılık oynayacağız. Arkadaşlar ben çok severim. Şöyle tarzancılık oynayacağız, tırmanacağız. İpten ipe, ipten ipe Mine, Mine bak çok iyi. <laughs> O çok iyi fizikler arkadaşlar. Vallahi çok beğendim bu işi.
Mine hemen ıslandı. <laughs> Mine portakal suyuna düştü.
Aa.
Portakal Mine oldu.
Aa, çok güzel, tadı çok iyi.
<laughs> Mine burası bayağı kolay. Arkadaşlar ben çok sevdim buraya. Bakın tarzancılık oynuyorum. Videoya like atmayı unutmayın <laughs> arkadaşlar bu arada.
Ee, şey tamam, sen neredesin bakayım? Ha, ortadasın, seni geçeceğim.
Ben buradayım. He, beni zor geçersin.
Hı, hı.
<laughs> Acele etme, beni geçeceksin diye düşeceksin şimdi ha.
Sen kendine bak ya, yürü yoluna bak. Stres <laughs> oluyorum.
<laughs> Tamam tamam, stres olma. Ben gidiyorum. Vallahi gidiyorum arkadaşlar, ben gidiyorum. Mine'ye bakmayacağım. Kendi yoluma bakacağım. Şöyle iyice, şöyle iyice yanaşıyorum arkadaşlar. İpten ipe Tarzan gibi atlıyorum. Mine ne yaptı acaba?
İyi, e, buradayım, burada üçüncüdeyim.
Maşallah ya, bayağı iyi ilerliyor ha.
Şimdi
Elinden de hiçbir şey gelmiyor.
<laughs> dördüncüye geçeceğim.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim.
Tamam, geçiyorum, sen önüne bak hadi. Hı.
Helal helal. Vallahi helal. Tane tane iyi ilerliyorsun Mine bak. <laughs> benim, benim gibi şöyle tak tak ilerleyemiyorsun.
Evet.
Tak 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 tak. <laughs> Oh geçtim. Vallahi iyiyiz ha. Mine'yi bekliyoruz arkadaşlar.
Hı, hı.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bu iş böyle yapılır.
<laughs>
Bakayım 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 bakayım. Bakayım Mineciğim bakayım. Maşallah sana maşallah.
Hı.
Yavaş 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 yavaş. Aferin. Yavaş. Arkadaşlar arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu Mine iplerden tırmanmayı başardı. İnanır mısınız ya? Bakın buraya kadar geldi. Siz görmediniz, ben burada vallahi sinir krizi geçirdim. Kalp krizi geçiriyordum. Az kalsın böyle kötü şeyler başıma geliyordu. Vallahi çıldırıyordum da. Ama geçti geçti. Hadi. Hadi Mineciğim hadi.
Bir şey yok, bir şey yok.
Hadi hadi. Hadi maşallah sana hadi.
Tamam.
Oh hadi. Ay.
Şimdi oley!
Oh tamam. Ay ah vallahi.
Yay!
Oh. O kadar bir rahatlama geldi ki arkadaşlar yani. Bunun üstüne bir de like atsanız var ya, bayram olur benim için, bayram. <laughs> Mine parkuru geçti.
<laughs> Parkur prosu <laughs> Mine.
Ya konuşma ya. Konuşma ya. Konuşma, anlatma bak, anlattırma bak beni burada arkadaşlar, anlattırma bak neler yaptığını şurada.
Of. <laughs>
Arkadaşlar neyse sonra anlatırım arkadaşlar size. <laughs> Yorumlarda görüşelim arkadaşlar.
Ya of ya.
Yorumlarda buluşalım.
Utandım ya.
<laughs> Ya utan, utanma yok.
Gidiyorum ben.
Utanma yok. Gidemezsin. Ben... <laughs> Nereye gidiyorsun?
Yani devam ediyorum.
Yapacak başka kaçarı, kaçarı yok arkadaşlar, zaten devam edeceğiz. Şöyle bakalım parkurumuz nasıl gidiyor? Devam ediyor.
<laughs>
Ha, ha ne oldu, bana muhtaç mı oldun?
Aa, evet. Yine.
<laughs> Ama şimdi sen...
Hı. Ne oldu, bana muhtaç mı kaldın?
Kardeşim yaptığın ayıp yalnız. <laughs> Yaptığın ayıp yalnız. Oraya ok geçmiyor mu ya?
<laughs> Geçmiyor.
Hadi bas hadi. Hadi beni beklettirme.
Cam var arada.
Hadi. Hadi bas hadi.
Oy.
Ha, ne oldu? Ne oldu hani, ne oldu hani? Hani ne oldu hani?
Şey, şey e, abi.
Hani?
Önünde de var bir tane ya.
Tamam.
Bana muhtaçsın şimdi.
O zaman basacaksın.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Ha geçtim, ne oldu ha, ne oldu, hadi konuş hadi. Hadi konuş hadi.
Ha, ne diyorsun be?
<laughs> Ha, Allah.
Ha, hayırdır sen?
Şu şekerlerim neyim de arkadaşlar.
Hayırdır? Ok da atamıyor.
Vallahi şekerim düştü ya, sabahtan beri Mine'nin parkur yapmasını izlerken.
Aa, şeker.
<laughs> Şekerlerinden yiyeyim birazcık. İyi akıl ettim onu, evet. Bir sürü şeker yemeliyim.
Evet, senin şekerlerin de bende.
<laughs> Sen yemesen cezalısın bak. Ay kıramıyorum da burayı arkadaşlar ya. Kırılmıyor burası da. Kırsam yanına geleceğim de kırılmıyordu arkadaşlar. Bakın iyice kır.
Bak burada kapı var, yanıma gelebilirsin.
Kırılmıyor yok. Kapı da kırılmıyor. Kapı da kırılmıyor ya. Şu, şurada kırılmıyor. Hiçbir şey kırılmıyor. Of oh gel buraya gel gel. Gel buraya gel.
Aa, ay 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 yok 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 imdat.
Vallahi ben sinir ettim orada parkurda. Olmaz ha. Olmaz arkadaşlar. Neyse devam edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu ne?
Oo, pembe parkur.
Pembe, pembeli bir parkur ama karşıya geçmemiz lazım. Bu ne? Yine kuleden yukarı mı çıkacağız?
Asansör.
Kuleden, kuleden geri gelen var. Kuleden dönen var.
Aa, oradan buraya geçeceğiz.
O zaman kuleden çıkalım. Kuleden çıkalım. Kuleden çıkalım.
Çıkamıyorsun.
Kuleden.
Bakayım. Aa.
Bir dakika.
Aa.
<laughs> Çıkarım. Vallahi tıkla yine tıkla. Oy o o oh. En tepeye geldim.
Aa.
<laughs> Bastıktan sonra bir de tıklamak lazım.
Nasıl çıkıyorsun? Ha.
Ha geliyor. Geliyor.
Oo!
Geliyor.
Ay abi.
Gelme. <laughs>
Aa!
Pardon Mine, pardon, özür dilerim Mine, neredesin?
Aa!
Pardon, özür dilerim. Vallahi elimdeydi. Elimde hadi. <laughs> Geliyor, gene geliyor. Gene geliyor. Gene geliyor.
Ay sakın vurma, sakın vurma.
<laughs> Tamam tamam. Aa, vurmayacağım da bir dakika, burada ne var?
Aa, anahtar.
Arkadaşlar anahtar, anahtar değil bu. Bak bu. Bak baloncuk çıkartıyor bak. <laughs> Arkadaşlar size de çıkartayım mı?
Aa, bana versene.
Bakın baloncuk çıkıyor.
En sevdiğim.
Ağzı, ağzından baloncuk çıkıyor. Sana vermeyeceğim ama. Al sana balon.
Aa, ama ama.
Patlat bakayım. Mine şunları patlatmaya çalış bakayım.
Şeker.
Ben şişiriyorum, sen de patlat hadi.
Aa, i, he, he,
Patlat. Patlat patlat pat. <laughs> Patlıyor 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 pat. Ya bastığım şekerle mi patlatıyorsun?
he. Evet.
O bak patlat patlat hadi. Tamam tamam.
Hadi, ay.
Aa baloncuk bitti ya. Ya bitti arkadaşlar, ben gidiyorum ya.
Gri nasıl geçeceğiz buradan ya?
Bak iyi izle, iyi izle bak. Pro abin iyi ki burada sana gösterecek. Şimdi burada iyice geriliyorsun. Koşuyorsun ve Allah zıplayamadım. Oo, o, o.
Aa!
Ay, geçemedim ya.
Aa! Aha.
Geçemedim. Bir daha deneyeceğim. Bir daha deneyeceğim arkadaşlar, hemen yukarı çıkıp geliyorum.
Ha, karşıya mı geçecektik? Tamam.
Mine geliyorum. Oh.
Neredesin?
Bak şimdi şunu atayım ya, bu bitti. Arkadaşlar iyice koşuyoruz ve zıplıyoruz. Böyle düşüyor. Allah. Oy geçtim. <laughs> Evet Mine geliyor.
Aa!
Yarışmacımız Mine zıplıyor.
Aa! Ah be, ucundan döndüm.
Hayır. Ve mükemmel bir atlayış.
Vallahi ucundan döndüm.
Tam Minelere özgü.
<laughs>
Arkadaşlar beş bininci deneme gerçekleşiyor şu anda.
Oo!
Oo! Helal. Helal.
Yeah!
Allah arkadaşlar gene siz görmediniz ama böyle altı bin kere falan denedi. Bu da yedi bininciydi değil mi?
Ya beni utandırma abi. Bak ben gidiyorum.
Ben de geliyorum kardeşim. <laughs> Ben de geliyorum arkadaşlar. Hop. Hadi bakayım bu sefer <laughs> yapabilecek misin? Belki tek atarsın ha.
Bu sefer ilk ben. İlk ben, tamam mı?
Tamam ilk sen hadi.
Dur slime'a bakayım.
Tamam ilk sen.
Tamam.
Sen geçmeden ben geçmeyeceğim.
Bak.
Hadi bakalım.
Hu!
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bak. Helal. Helal. Vallahi ittirmesine rağmen.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ne oldu? Ben de geçeceğim. Bekle. Arkadaşlar ben de geçiyorum.
Gel.
Hadi bakalım. İyi izleyin. Arkadaşlar iyi izleyin. Arkadaşlar. Aa, oy, oy. Gördün mü? Ben de geçtim.
Aha.
Ne oldu? Ne oldu ya? Ne oldu?
Hiçbir şey.
Ne oldu?
Sen geçiyorsun zaten. Bak bir daha, bir daha.
Vallahi topuna. Vallahi. Vallahi topuna ya yatarım. Vallahi o kadar ha.
Hayır, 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 hayır.
<laughs> Ben de geçeyim. Ben de geçiyorum.
Ay.
Geliyorum. Geliyorum. Geldim. O Allah.
Ben şimdi anladım bak. Tekte çekici, geçeceğim ha.
Tamam tekte çek hadi. Nasıl çekiyorsun?
Geçeyim mi?
Yani çek değil, geç yani.
Tamam hadi. Hadi geç hadi bakayım. Hadi bu biraz daha zor gibi duruyor. İki tane ittirgeç var. Eee o bayağı kolaymış. İttir, it, ittirgeçler hiçbir şey yaramıyor.
Geçtim.
Geçtin, ayaklarını görüyorum senin. Bekle geliyorum. Pis kokan ayakları görüyorum senin. <laughs> Kafanı görmüyorum. Aa, aa! Allah.
Aa,
Gene verdik, gene verdik arkadaşlar. <laughs>
evet. Hep vardık biz. Aa, yazı yazıyor burada.
Hep biz vardık. Valla aa, sorular, sorular cevaplar mı?
Aa, bunu ben biliyorum.
Doğru yanlış soruları cevapları.
Evet.
Ben de biliyorum, ben de biliyorum.
Evet.
O zaman ilk sorumuzu ya da ilk cümlemizi okumak ister misin? Doğru yanlış cümlemizi Mineciğim. Hadi oku bakalım.
E, green Mine'den büyüktür. Bakayım.
Hmm, Green Mine'den büyüktür.
Yo, aynıyız. Bak aynıyız.
Büyüğüm senden abi diyeceksin. Abi diyeceksin. Abi diyeceksin.
Ne olarak büyüktür?
Abi diyeceksin.
<laughs>
Ben senden büyüğüm evladım, ben yaşlıyım evladım.
Tamam.
Evladım elimi öp evladım hadi.
O zaman doğru.
Evladım. Evladım benim sözüm.
Buradan geçiyoruz o zaman.
Mineciğim sözümü dinler misin?
Bak geçiyorum.
Ben büyüğüm ya. Söz büyüğün ya. Söz büyüğün ya. Ben dinler misin?
Tamam sen geç. Büyük.
Dinler misin? Tamam, bir, bir şey dinler misin?
Geç.
Bir şey söyleyeceğim. Dinler misin?
Dinliyorum.
Din, bir şey söyleyeceğim. Bir, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim Mine.
Evet.
Dinliyor musun Mine? Din, Mine bir Mine bir dinliyor musun?
Yok. Alo? Sesin gelmiyor.
Bir şey Mine Mine bir şey Mine
Alo? Alo? Çekmiyor. Ee, tünele girdim. Aa! İmdat! Aa!
büyüklerinizi dinleyin arkadaşlar.
Ya Green bak atarım seni ha.
Hayır, büyüklerini dinlemen lazım. Ar tamam hadi soruya dönelim arkadaşlar.
Atarım bak.
<laughs> Çok abarttık galiba. Green Mine'den büyüktür.
Tamam büyük işte.
Doğru.
Doğru.
Doğru. Doğru tabii büyüğüm. <laughs> Gördün mü? Ha? Ne oldu? Abi diyeceksin. Abi diyeceksin. Abi di. Abi di. Abi. Abi. <laughs> Tüh be, oraya sokamadım.
Sana şekerle vuracağım.
<laughs> Hayır, o şekerle de vurma kardeşim ya. Şimdi soruyu ben okuyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Green'in en sevdiği renk turuncudur. Ne diyorsun?
Ee, hayır yeşildir. O yüzden yeşilden geçiyorum. O...
Allah, mantığına hayran kaldım Mineciğim. Mantığına hayran kaldım. Green ne... <laughs> Neredesin? <laughs> Allah'ım ya.
<laughs>
Green'in en sevdiği renk tabii ki turuncu değildir arkadaşlar ama hangi renk olduğunu yorumlara yazın, tamam mı? Ben şuradan yanlıştan geçeyim de. <laughs>
Ben zaten söyledim ki.
Nasıl söyledin ya? Ben duymadım.
Ne? Yani yeşildir dedim, yeşilden geçtim.
Ya niye söylüyorsun ya? Arkadaşlar belki yorumlara yazacaktı. Belki kimse bilmiyordu.
<laughs>
Bu bir sırdı belki. <laughs>
Tamam benim de sevdiğimi yazsınlar o zaman.
Tamam tamam o zaman Mine'nin ne sevdiğini yazın. Mine ne diyor soruda Mineciğim? Mine?
Ee, çok daha akıllıdır diyor.
Ya yaramazdır diyor. Yalan söyleme, burada yaramaz diyor.
<laughs> Ya ne yaramazı?
Mine çok daha yaramazdır diyor. Doğru. Doğru.
Yo yalan. Yanlış bu.
Tamam tamam yalansa geç.
Yanlış.
Tamam yalansa geç.
Yanlış.
<laughs> Ne oldu?
Nasıl ya? Nasıl ya?
Ne oldu? Neredesin? Gel gel. Ne oldu? Rengin soldu.
Nasıl ya?
<laughs> Mine daha yaramazdır. Doğru tabii ki doğru. Doğru.
Yok.
<laughs> Kabul etmiyor.
Ben geçmeyeceğim buradan. Bana ne?
Geçeceksin. Bakayım neredesin bakayım. Geç. Aa, geçiyorsun, mecbur geçiyorsun. Ne oldu?
Öf. Mecbur.
Mecbursun tabii ki kardeşim. Aa, bu seferki soruyu ben okuyorum arkadaşlar. İyi dinleyin bakın. Mine pro bir parkurcudur. <laughs> Mine pro, pro bir parkurcudur diyor. Mine doğru gibi ya sanki. Sen sabahtan beri on numara pro parkurcusun ya.
Hmm.
Ne diyorsun?
Bir şey demiyorum.
Sen niye bu kadar üzüldün ya kardeşim?
Hayır, üzülmedim, utandım.
Utandın mı? He, utanmalısın zaten ya, utan ya, utan, utan birazcık ya.
Utandım. <laughs> Ya buna var ya.
Mine pro bir parkurcu. Külliyen yalan arkadaşlar.
<laughs> Tamam geç hadi.
<laughs> Külliyen yalan. Aa, külliyen yalan, külliyen yalan.
Geç geç.
Kuyruklu yalan, kuyruklu yalan.
Evet evet aynen. En parkurcu procu sensin.
Yalan oğlu yalan, yalan oğlu yalan. Kalsın burada arkadaşlar.
Sensin tamam, sensin Green.
Full. Tamam ha, tabii ki benim ya. Ben parkur arkadaşlar görmüyor musun, parkurda tak diye geçiyorum. Tak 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 diye geçiyorum.
Tak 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 tak, kapıda kim var?
Kapıda ben varım.
Oo, şu anda kutuplardayım.
Abi diyeceksin, abi diyeceksin. Hadi canım.
Ay dur dur tamam dur.
Ah be.
Bu ne be?
Teh be, ne var? Bu ne sırada? Oo tamam, burası gene arkadaşlar.
Bambu.
Bambu labirenti. Mine sen bambuyu seversin ha. <laughs> Seversin arkadaşlar. Mine bambuları sever.
Niye ben panda mıyım?
Sen panda mısın ya? Mine sen bambuları seviyorsun ya. Bambularla çok takılıyorsun sen.
O zaman bu taraf.
Ne taraf? Bak, bak gene kaybetti kendini. Ha buldum seni.
Şu taraf.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
E, buraya.
Buraya nereye gidiyorsun?
Ha buldum.
Aa, yukarıda yollar var. Arkadaşlar yukarıda bu sefer yollar da var.
Yollar da mı var?
Ne buldun ya? Yani buldun. Ne buldun?
E, aa burası değil. <laughs> E, bambu.
Arkadaşlar ya ben unutmuşum. Mine'yi labirente takip etmemem gerekiyor ya.
<laughs>
Mine sen ne halin varsa gör. Allah'ını seversen ya. Ya ne halin varsa gör. Ben bulacağım şimdi yolu bize. Bakalım çıkış neredeymiş arkadaşlar. Böyle yukarıdan yukarıdan <laughs> bakacağım. O da beni takip ediyor mecbur tabii. Yazık, ne yapsın gariban ya. Gariban Mine ya. Gari, gariban Mine ya.
Şeker vereyim mi sana?
Şek şeker ver, ben de sana yolu bulayım.
Al.
Hadi bakayım. Hadi bak. Bu arada şeker depolarını yenileyelim arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Şimdi yolu bulacağım sana. Arkadaşlar iz sürme, keskin iz sürme yöntemlerim var.
Aha buldum.
Ne yolu buldun bakayım?
Bulamamışım.
Ya ne, ben de hala Mine'ye kanıyorum ya bir de enayi gibi arkadaşlar. Buldum diyor bana.
<laughs>
Ben bulacağım şimdi. Gel gel. Burada bir çıkış var, gel. Buldum, bir şeyler buldum, gel.
Aa, sen nasıl bulabiliyorsun ya?
Arkadaşlar iz sürme diyorum.
Hayırdır ya?
İz sürme diyorum. İz sürme diyorum bak. Yok. Aynen yukarıdaki yollara çıkartıyor bizi bak. Bak. <laughs> Çıkacağız şimdi. Çık bakayım. Çık. Geç. Geç. Heh. Aferin. Aferin. Oh, ben de geldim. Devam et. Devam et. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Burası tek kişilik köprü hadi.
Aa, burada şey var, kapı var.
Heh. Nerede? Nerede kapı var?
Kapı.
Ya göremiyorum kafandan.
Bak ileride.
Çek kafanı. Şu kafanı çek. Kafanı çek.
Bak, bak.
Bakayım.
Bakabiliyor musun?
Ha şu mu? Ay pardon kafa. Ha, o kafanmış ya.
Ee, bu bak.
<laughs>
Ya.
No.
Ya.
Oh.
Açıyorum.
<laughs> Hadi git hadi.
Açıyorum.
Hadi devam et hadi.
Tamam.
Hop. Aa.
Ay kafa.
Oh bir dakika. Oh. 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 Burası neresi? Burası bembeyaz bir mekan. Uhrevi bir ortama geldik Mineciğim. Ve karşımızda gene açık bir kapı var arkadaşlar. Ve trambolinler. Ve gene trambolinler.
Ay ay.
Oo. Mine bu trambolinler bir yerden tanıdık geliyor. Bak kafasını.
<laughs>
Ya yazık kafana, yazık. Kafana yazık. Yapma. <laughs>
En sevdiğim şey bunlara kafamı çarpmak.
Niye?
Bu, boing, boing. Bilmem, çok güzel sallanıyorlar.
Anlayamazsınız.
<laughs>
Anlayamazsınız. Köpürtmesi, denizin köpürtmesi.
Evet.
<laughs>
Aa, burada da var.
Ya ona kafan, Allah'tan ona kafan yetişmiyor ya.
Yetişemedim.
Mineciğim, amacımızdan şaşmadan <laughs> yolumuzda ilerlemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yine onu da söyleyeyim sana Mineciğim. Bu trambolinden çıkıp karşıdaki kapıya geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım bu sefer ne çıkacak karşımıza. Trambolinler de güzelmiş ha.
Yok artık.
Tanıdık geliyor mu? Mine.
Geliyor. Aa, bu kapıyı gördüğüm trambolin.
Trambolin de... O. Trambolin de trambolinmiş ha. Trambolin. Oy oy oy. Mine bakalım kapının ucu nereye gidiyor?
Evet.
Önden gitmek ister misin gene? Ben peşinden geleceğim senin. Şöyle dümdüz. O, karşıya doğru.
İster, ister miyim? Hı, istemem.
<laughs> Geçemedi. Geçemedi. Hadi. Hadi. Arkadaşlar ben geçiyorum. Geçiyorum. Mineciğim geç. Hadi gel.
Hadi.
üç deyince Mine, üç deyince. bir, iki, üç. Gel peşimden Mine.
Hay.
Oh.
Ay.
Aman.
Ah.
Ah, neredeyiz?
Green.
Neredeyiz? Burası çok tanıdık geliyor. Arkadaşlar.
Ana, bizim ev.
Arkadaşlar bu kapı nereye açıldı ya böyle? Bizim ev açılmış Mine.
Bura nasıl ya? Bir dakika, böyle zikzak çizen bir yoldu ya. Bizim kapımıza mı gelmiş, çatı katımıza?
Aa. Aa. Evimize açıldı kapı. Arkadaşlar çatıya geldik, görüyorsunuz.
Aa.
Evimizin çatı katındayız. Gel aşağı inelim yine, ben bayağı yoruldum arkadaşlar. Oh. Oh, gidelim şu an.
<laughs> Çatımızda kapı var.
Odamı özledim.
Çok komik.
<laughs> Çatı <laughs> ne, nesi komik ya.
<laughs>
Onu biz tadilat etmekle uğraşacağız bir de.
Bir şey olmaz. Aa, gerçi yağmur suyu dolar içeri.
Ya of. Of.
Evet.
Ya çık odamdan ya, çık. Beni çok sinir ettin bugün, hadi çık.
Ya bana vurma ya.
Ya çık odamdan, çıkar mısın kardeşim? Lütfen odamdan çıkar mısın? Odamdan çıkar mısın?
Tamam arkadaşlar.
Odam
Ben odadan çıkıyorum. Videodan da çıkıyorum.
Oda
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Videoya yorum yapın.
Odamdan çıkar mısın? Odamdan çıkar mısın?
Hype atın. Hoşçakalın.
Güle güle hadi. Odamdan çık hadi. Kapat hadi, gel hadi. Kapat. Kapat. Yukarıdan da bakma. Geri git hadi. Oh. Allah Allah. Ah, Mine'yi de kovduk arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bak zıplıyor hala orada, zıplıyor ya. Ya bir de uç git ya, kendi odana git kardeşim. Arkadaşlar videoya like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Ya şu Mine'yi de valla yorumlarda, neyse yorumlarda görüşelim arkadaşlar.
Yorum da yapın arkadaşlar.
Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Bay bay.
Ya çık sana, çık hadi. Oh.
Aa, tamam tamam.